Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir aksaklık oldu. O yüzden bu videoyu da paylaştım. Arkadaşlar ilk önce nerede kalmıştık? Burada kalmıştık. Aynen. Sonra sabah oldu. Sonra teknik aksaklıklar yaşadık öyle. Olsun ya. Tamam hadi başlayalım o zaman. Şöyle. Tamam. Canımız dolsun arkadaşlar. Çünkü hani bir şey böyle, koyalım bunları da fırına. Kapı yakalım ya, kapı. Kapı yakılıyor muydu ya? Arkadaşlar ben dalıyorum. Arkadaşlar çok zor. Çok zor, çok zor, çok zor. Oh, öldüm. Tamam arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan birazcık odun kasalım ya. Odun, aynen. Odun kasalım birazcık. Hı. Arkadaşlar bu arada bu ikinci bölüm. İkinci bölümde ne istiyorsunuz? Ay pardon, birinci bölüm. O yüzden istediğiniz bir şey varsa yorumlara sonraki bölümde yazın. Şöyle kasalım. Arkadaşlar bu arada arkadaşlarımla oynamamı istediğiniz kişiler varsa söyleyin. Ama tabi adal demezsiniz. İnşallah. Çünkü zor onu bulmak. Neyse. Arkadaşlar kendimizin bir sunucusu var. Onu yorumlara paylaşacağım. İsteyen girebilir. Saat 5.30'da falan açılıyor. İsteyen girebilir. Yani neyse. <clears throat> Şuradan kasalım birazcık da. Oh, 43 tane. İyi. Oh oh. Yarasın yarasın.
Hı, tamam. Ne? Ne ara? Ne ara? Ne ara? Ne ara? Dur şundan yedim bari. Çok zor. Hardcore oynuyorum ya. İlk defa böyle bir hardcore oynuyorum arkadaşlar sizinle. O yüzden çok korkuyorum. Çok da stresliyim. Hı, tamam. Arkadaşlar şimdi madene gidelim. Madene gidelim. Hadi şuradan bir iki tane kazma yapalım. Kazmaları bırakalım. Bir de kendimize ilk önce bir demir bulalım arkadaşlar. İlk önce demir, sonra. Çünkü kalkan yapmak çok önemli hardcore'da. Kalkan olmazsa hayat yok demek ki. Yani hardcore'da. Şöyle, böyle, böyle. Aa, çok yetmedi. Çok yetti mi ya? Yok yetmedi, dur dur. Yetmedi. Bir tane daha yapmam gerekiyor. Bir dakika. Şöyle yapalım. Ha, kafam karıştı ya. Böyle. Tamam. Böyle. Böyle. Hah. Tamam. Böyle. Böyle. Ha, bitti bu kadar. Ha. Tamam. Şimdi arkadaşlar başlayalım. O zaman. Ba, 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 ba. Tamam. Uga, buga, uga, uga, uga. Ya toprak yok mu? Bıktım. Bu toprak varmış. Hemen. Ben kazımı. Neyse şuralarda kazalım arkadaşlar. Ne oluyor be? Heh, tamam. Ha, bu arada şunlar da bir şey büyüttü o zaman. Buraya başlayalım. Aynen ya, burası iyi. Hop. Buraya gidelim. Şöyle. Heh. Buradan kazmaya başlayalım.
Arkadaşlar hiçbir şey çıkmıyor hala. Şöyle kazalım. Çıkana kadar bir şey. Ya abi ne ara acıkıyorum ya. Niye? Allah. Niye acıktın lan? Ha. Ay demin toprak sandım ya. Hiçbir şey gözükmüyor. Kömür mü bulsaydım ya? Odun kömür mü yapsaydım bilmiyorum. Sürekli taş çıkıyor ya, yeter. Bir şey vermeyeceğim oyun ya. Hiçbir şey vermiyor arkadaşlar. Oyun gıcıklığına hiçbir şey vermiyor ya. Ya oyun hiçbir şey vermiyor Allah'ım. Ay, hiçbir şey var. Bu ne ya? Yeter, bir şey ver ama yani. Hala hiçbir şey çıkmıyor. Şu anda öleceğim. Işık yok. Böyle güneş açalım. Buraya yukarı çıkalım. Oh tamam ya. Heh şöyle. Ay, biraz ışıklansın. Bu ne ya? Hop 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 hop. Gözükmüyor. Tamam. Yok ki çıkmıyor. Buraya da kazalım. Çıkmıyor ki. Bir kömür bile çıkmadı. Bu kadar. Bu ne? Bu da bir şey değil. Aa, bu ne ya? Bir çık artık ama yani. Biz tek şeyim taşım oldu. Şuraları da kazıyorum. Hiçbir şey çıkmıyor ya. Şaka gibi. Hiçbir şey çıkmıyor hala. Hala hiçbir şey çıkmıyor. Oğlum bir şey çıkart artık yani. Aa, kızıyorum. Hiçbir şey çıkmıyor ya.
Kömür bulana kadar video bitmeyecek. Hadi lan. Hadi bakayım. Bitmesin. Şöyle kazalım. Abi çıkmıyor ki ama yani. Çıkartmaya çalışıyorum. Çıkmıyor. Hiçbir şey de gözükmüyor arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Lan. Lan. Işık açacağım dedim. Sonunda. <gasps> Oh. Oh, sonunda ya. Sonunda ya. Sonunda ya. Sonunda, sonunda. Sonunda ya. Sonunda ya. 2 saattir arıyorum ya. Lan. Maden çıktı. Ha yok. Ah, seviyede atladık. Rütbede atladık. Oh. Oh oh. Şöyle kazalım. Hop. Hop, buraya da kazalım. Bitti bitti bu kadar. Ama 20 tane birikmiş ha. İyi iyi. İyi ya. Buradan kazalım. Bakalım bir de demir çıkacak mı arkadaşlar? Demir çıkacak mı? Hadi bakalım. Demir çıkacak mı? Demir çıksın valla. Sevineceğim ya. Gözünüz aydınlandı değil mi arkadaşlar? Yani 2 saattir karanlıkta kazı yapıyorduk. Şöyle kazalım. Al. Ödüm koptu ya. Şu Minecraft kırılma sesini de değiştirsinler ya. Yeter. Sürekli ödüm kopuyor. Bak sürekli diyorum ama sürekli. Alışamıyorum. Şuradan kazalım biraz. Bakır çıktı ya. Bakır çıktı ya. Bu ne ya? Bakır çıktı. Bakır da alalım. Belki işimize yarar. Sonra yani ametist bulursak dürbün yaparız. Saklayalım. Yoksa onu da çıkarmakta zorlanırız. Çünkü 2 saattir bir şey çıkartamıyoruz.
Çıkmadı, çıkmadı. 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 Hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Uğraşayım da uğraşayım ama hiçbir şey çıkmıyor. <gasps> Ah, yine kömür çıktı. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Oh. Oh, oh, oh. Arkadaşlar zengin olduk. Zengin olduk. Yani o kadar da değil. Fakiriz hala. Kömür buluyoruz ya. Ama yine de toplayalım çünkü gerekli olacak. Şuradan da kazalım. <clears throat> Ya bir çıkmadı ya. Bu ne? Hiçbir şey yapamıyorduk. Hiçbir şey çıkmadı ya. Sadece bir tek. Bak kırılacak bak alış. Ya kırmak istemiyorum. Böyle. Bir dakika, ne? Akşam mı olmuş? Ana, haberim yoktu. Akşam olmuş. Ya. Şöyle yapalım. Hop. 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 Hop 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 hop. Hop hop. Hop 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 hop. Tamam. Buradan da böyle. Bu da böyle. Tamam. Dur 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 dur, yanlış yere kazıyorum. Şöyle şuradan şöyle böyle de böyle şak şak şak. Şöyle de böyle şak şak şak. Öyle böyle komşu komşu şak şak şak. Ben de iyice şarkıcı oldum ha arkadaşlar. Like atmayı unutmayın ama bak bu kadar uğraşıyorum ben, 2 saattir yoruluyorum ya. Emeğimin karşılığını verin artık. Bir like bir abone alırım yani. Şuna bir tane. Buradan böyle kazalım. Kaz kaz. Hiçbir şey çıkmıyor. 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 Çıkmadı. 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 Çıkmayacak. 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 Ya bu ne ya?
Aynen. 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 Çıkmıyor. Çıkmıyor ya. Nasıl da tahmin edebiliyorum ya. Ben de nasıl bir zeka var. Hop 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 hop. Çıkmadı ya. Niye çıkmıyor? Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Birinci bölümümüzü bitirdik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Eğer yorumlarınıza kum yazarsanız yorumlarınıza kalp bırakacağım. Ve sonraki bölümde ne yorumlara yazın, belirtin. Yani belirtin. Ne yapacağımı, hardcore'ma ne yapacağımı belirtin. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı görüşürüz. Kendinize iyi bakın.